Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ata şahlanma nasıl öğretilir ondan bahsetmek istiyorum. Hep sorarlar ya at şahlanır mı, at üstünden atar mı falan diye. Aslında ata şahlanmayı bazen çok zor öğretiyoruz. Her at öğrenmiyor, her at şahlanmıyor. İstemsizce öyle hani biner binmez şahlanan at nadirdir. Çok çok nadirdir. O yüzden bu soruyu çok soruyorlar. At şahlanır mı, beni üstünden atar mı falan diye. Bunlar hep böyle halk arasındaki söylentilerden kaynaklanıyor. Aslında öyle bir şey yok. Şahlanmayı bazen çok zor öğretiyoruz. Hatta bazı at da hiç kabul etmeyebiliyor bunu. Abdullah yardımcı olacak bana burada. Ata şahlanmayı öğretirken bir kişi üstünde, kişi aşağıda. Ben şimdi ön ayağını ileriye doğru alıp asılacağım. Abdullah da yukarıdan hadi oğlum diye asılarak dizginleri ata şahlanma komutu verecek. Ben onu kaldırdığımda Abdullah o komutu verecek. O şekilde ata şahlanmayı nasıl öğrettiğimizi anlatmaya çalışacağım. Aslında bu at şaha kalkan bir at. Yeni bir atla uzun süreceği için bu şaha kalkan bir atla bunu göstermeye gayret edeceğiz şimdi. Hep birlikte görelim. Şimdi ben sağ ön sol ayağını alacağım atın. Ver ayağını oğlum. Bakın ileriye doğru asılıyorum. Abdullah komut ver ata. Bir daha. Ver ayağını oğlum. Ver ayağını. Evet. Haydi oğlum. Haydi. Bu şekilde yavaş yavaş ata şahlanmayı öğretiyoruz. Bir daha gösterelim. Ver oğlum ayağını. Ver ayağını. Ver ayağını. Bakın ben buradan asıldığımda haydi. Atı yıldırmadan, korkutmadan, çünkü bu yaptığı hareketler atın korkmaması gerekiyor. Yani başına ne geleceğini bilmediği için at çok ürkek, korkak bir canlı aslında. Güçlü ve dayanıklı olduğu kadar da ürkek ve korkak bir canlı. O yüzden atın bundan korkulacak bir şey olduğunu da anlaması gerekiyor. Bize güvenmesi gerekiyor. Yavaş yavaş dediğim gibi buradan ön ayağına asılarak, yukarıdaki de komut vererek bir müddet sonra artık buradan asılmaya gerek kalmadan komut verdiğinde at kendiliğinden şaha kalkmayı öğrenmiş oluyor. Siz de bu şekilde eğer atınıza şahlanmayı öğretmek istiyorsanız bu şekilde öğretebilirsiniz. Ama at şahlanmayı öğrendikten sonra bunu sürekli yapmayın. Çok sık yapmayın.
Nadiren ara sıra yapın. Çünkü sürekli at şahlandığında bir müddet sonra kontrolden çıkar ve ret vermek istediğinde, bir şey yapmak istediğinizde onu yapmak istemiyorsa şahlanarak karşılık verir. Bunu eline bir koz olarak geçirir ve bunu koz olarak kullanır ve bir müddet sonra at kontrolden çıkıp istem dışı şahlanmaya başlayabilir. O yüzden bunu çok fazla yapmayı tercih etmiyoruz. Hiç şaha kaldırılmasa da aslında olur ama bir özenti bu insanlarda. Bunu yapmak isteyen varsa da doğru yoldan öğrensin diye bu videoyu çektik. Hepinize sevgiler, selamlar.